Tarihten anlatıyoruz, tamam mı? Diyorum çocuklara ki bak ben 85'in faturasını ödüyorum. Yani ben ucuz öyle bir dede değilim.
Yok, bayağı parası var.
Arayın beni arada. Ha, tamam, parayı da biraz severim.
Sonrası para değil.
<laughs> Ama borcumu da.
<laughs> Sarf etme.
Tamam. İyisiniz.
Allah'a şükür. Sen de iyisin de.
Ya ben size anlatacağım. Allah'ıma şükür.
Ya bana anlatmaya gerek yok da sen iyi ol.
İyi mi?
Ulan Mustafa.
Ha, hiç sıkıntı yok daha gerisi. Mühim değil.
Lav ayağımı da Mustafa.
Ya ayağını...
Da, millete o örnek olsun 15, o 85'te motor düşmüş onda, şimdi faturasını ödüyoruz.
Ayaksız bırakmanı.
Ya senin bu ayağının ha bu tabana ben diz kapaklarını bildim
Allah daha beterinden saklasın.
Yok oğlum, yok o tırnağı.
ya. Ya.
Tamam, tamam. Çok buraya zor geldik, şimdi onu değildim çocuklara ki şimdi beni buradan bıraksalar, şükür olsun eve Yalavuz'da giderim. Daha ne istiyorum? Yaşta 85.
İyi kalına, iyi kalına.
Yine var onda biraz şey öyle.
O kadar olur da. Hüseyin sen şimdi işi çok.
Basabilir miyim? Üzerine basabilir miyim?
Sen işi istiyor, delikanlılara esin.
İşi karıştırma, işi karıştırma değil.
<laughs>
Hiçbir şey yok oraya.
Onu ta Almanya'ya öyle etmiş. Burada değil ya.
Ha bu şey Almanya'da mı almış?
Oradan götürmüş.
Yarayı oradan al.